Nevzat Hocam, siz bir açıklamanızda e, hükümetle alakalı on yedi Aralık sonrasında e, hükümet istifa etmeliydi dediniz.
Evet efendim.
Neden? Ne gerek vardı hükümetin komple istifa etmesine?
Neden? Demokrasi bunu icap ettiriyor.
İlgili bakanların istifa etmesi yetmez miydi?
Ha. Hayır yetmez. Ben o bakanlarla da konuştum, hatta söyledim.
Neden? Ne dediler size?
Tanıdığım insan istifa etmeyin, bekleyin. Çünkü benim beklentim Tayyip Bey'in normal demokratik şartlar içerisinde kendisine yönelmiş bir itham yok ki. Orada e, savcının, o ilk savcının açıkladığı hı hı. şeyde durduklarında e, başbakan şunu yaptı, başbakan böyle bir şeyler var mı? Yok. Ne var? on yedi Aralık'ta üç tane bakanın yaptığı hı hı. ithamlar, işte yapılan ev aramaları vesaire. Yani e, iddianame üç bakana yönelmiş. Şimdi siz bu üç bakanı kendiniz seçmişsiniz. Bu üç bakanı aylarca, belki de bazıları senelerce, isim vermeyelim, senelerce yanınızda. Bunların ne yaptığını, kimlerle temas ettiğini ve e, ekonomik durumlarının nereden gelip nereye gittiğini bilemez mi, bilmemesi mi gerekir? Hele Tayyip Bey gibi dinamik, her şeyi gözetmeye çalışan ve
İstanbul'daki kupon arsalara kadar takip yeteneği var.
ta, evet, yani bir de Milli İstihbarat bu ülkenin ve bazı raporlar konulmuş.
MİT'in de raporları var, evet.
Var efendim, görülüyor, bazı başka şeyler görülüyor. Yani iş alemine bizim, ben iş adamı değilim ama benim ailemin bütün fertleri iş adamıdır. Rahmetli babam da, biz tüccar bir aileden geliyoruz. Evet. Kardeşlerim öyle var. Biliyorum, TÜSİAD'ın baş müşaviriydim. Odalar Birliği'nin başkanlık başkanı, istişare kurulu başkanı.
Yani bilmemesi mümkün değil mi?
Ben bunu bil- bilmemesi mümkün değildir. Bilmeli idi.
Ha, bilmeliydi.
İdi. Hı. Ve bu arkadaşların adalet karşısına çıkıp temizleninceye kadar bu arkadaşları kendilerini istifaya zorlamak yerine istifa ettirdi. Hatta bir bakan da ben niye istifa edeyim, kendisi istifa eden gibi bir de beyanda bulundu.
Tabii.
Normal olan şu idi. Normal olan, ben başbakan olarak böyle bir skandalın, henüz ortada ispat falan yok ama ortada birçok deliller var. Doğmasını önleyememişim. Zamanında istihbarat yapamamışım. Bunları tam başlangıcında gereken muamele yapmamışım. İstifa ediyorum diye Abdullah Bey istifasını verecekti.
Gene hükümet kurulması için Erdoğan.
Hep Abdullah Bey yüzde yüz kendisine tekrar verecekti.
Tabii. Tabii ki. Tabii.
Böylece bir yenilik, yeni bir kabine, normali buydu.
Yeni bir kabine.
Hayır. Kim dediyse kendisi mi birden telaşa kapıldı. Hiç böyle bu ülkenin, bu devletin başı kim? Cumhurbaşkanı kim? Abdullah Bey. İkinci bir cumhurbaşkanı var mı paralel? Yok. Bu ülkenin bir meclisi yok mu? <laughs> Yani devlet dediğiniz bazı kurullardan bazı e, meclistir. Meclisin başkanı kim? Cemil Çiçek.
İkinci bir
İkinci bir Cemil Çiçek var mı? Ondan sonra yürütme gelir. Yürütmede Tayyip Bey. Ee, Allah kuvvet versin dedim. Yani sağında solunda kendi bir başka başka bakan mı var? O da yok.
ikinci bir başbakan yok.
Nihayet Genelkurmay Başkanlığı gelir.
Devlet bu.
Saydığım hı hı. bir tane Genelkurmay Başkanı. Ortada devletin bütün organları ve bunların başkanları belliyken, kamuoyu da daima bunları görürken, ne ikinci bir devlet, paralel bu e, hal Türkiye'ye hasıl olan bu hal, Sayın e, Başbakanımız ve onu e, e, tahsiye etmek, doğruyu söylemek durumunda olan kişiler ki bu gerçek dost sizin yanlışınızı lisanen leyyine, yumuşak kelimelerle ifade edip sizin hatanızı düzeltmeye çalışan dostlardır. Bizim devlet terbiyesinde bunu gördük ve bizim muhatabımız olan Sayın Demir, Demirel'den aşağı kadar bütün bakanlara da bütün şeyler yaptık. Bunlar evet. Öfkeyle söylenmiştir. Bunların içerisinde asıl e, zararlı olan ve kanayacak bir yara haline gel, gelmek istidadını gösteren okullara karşı girişilen e, şey, girişimlerdir, yapılanlardır. Evet. Bu okullar ne kadar büyük fedakarlıklarla açılmıştır yurt dışında. Türkiye'nin en iyi temsilcileridir. Sadece Türkçe, İstiklal Marşı bayrağımız bakımından da değil. Eğer bugün dış ülkelerde ihracatımız bir patlama yapıyorsa, o orta ve küçük sanayi mensupları ellerine çantalarını alıp Afrika'nın, Asya'nın şuralarına buralara gidiyorlarsa, o okulların idarecileri bunlara öncü oluyorlar. Yani neresinden bakarsanız Türkiye'ye büyük katkısı olandır. Ve bunu da yapan, e, fedakarlıkla kuran e, Türkiye'nin orta sınıfıdır. Ben Aydınlar Ocağı içinde bir yönetici bıraktım.
Hocam toparlarsak.
on sene başkanlığı yaptım. Bizim ocağımızın pek çok vatanperver, milliyetçi, dindar, memlekete hizmet eden kişiler varsa bu okullara bizzat yardım ettim. Gördüm, tanıdım.
Hocam sizin talebeleriniz bu okulları kapatmak için var gücüyle mücadele ediyor. Sizin talebeleriniz.
Yok. Hayır, kabul etmiyorum. O, hayır etmiyorum.
Etmiyor. Yani
Öyle ettiklerini zannetmiyorum ama ne oluyor biliyor musunuz? Başbakanımız bu hırsla kalkıp böyle bir e, tavır içine girdiği zaman kendi ikballerini, siyasi geleceklerini başbakan ne yaparsa yapsın, doğru veya yanlış, hatalı veya hatasız, onu febiha Arapçası, yes man İngilizcesi, hepsini evet efendim mahzı hikmet buyurdunuz deyip bazen de onun söylediklerinin daha abartılı açıklamalı yapan insanlardır. Bir avuç insanlardır bunlar. Hı hı. Yoksa ben bir bütün bir AK Parti camiasını, bütün bir maarif camiasını, hatta bakın daha ileri giderek söylüyorum, kabinenin tümünü bu yanlışlıkları tasvip etmediğini şahsen biliyorum.
neden sesini çıkarmıyorlar?
İşte demek ki politik bazı mülahazalar e, onların e, seslerini kısmalarına yahut da çıkaracakları günü beklemelerine geliyor. İşte çıkardı. İçişleri Bakanımız vardı.
Evet. İdris Naim Şahin.
Hemen Edis Nami Şahin ve eğer açılım diye bir şey söz konusu yap, olmuş ise onun bakanlığı zamanında P K K ha, tamam, P K K'ya vurdu.
Yani çıkış yaptı ama tuzluk oldu biliyorsunuz. Tuzluk dedi Sayın Er, Sayın Erdoğan tuzluk dedi, tuzluk.
Ne diye? Bu kötü bir kelime bir şahıs için.
Kötü bir kelime tabii.
Evet, bence söylememesi lazım.
Tabii.
Babam benim rahmetli şunu derdi.
Bitirelim hocam, vakitimiz bitti.
Söz bu dokuz boğumlu olan buradan çıkan dokuz boğumlu bir şey söyleyecekseniz dokuz kere düşünün.